Bu videoda Godox'un ışın kılıcını, ee, şey pardon, Godox'un üç yüz altmış bin milyon renkli R G B L E D ışığı L C beş yüz R'nin kutu açılışını, efektlerinin ve özelliklerinin incelenişini yapacağız. Haydi videoya geçelim. Herkese merhaba, ben İsmail Sarıkaya. Bugün sizlerle herkesin ışın kılıcı diye tabir ettiği Godox'un L C beş yüz R Light Stick'ini inceleyeceğiz ve kutu açılışını yapacağız. Ayrıca detaylı bir şekilde size nasıl bir ışık bunu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle ürünün bir kutusuna bakalım isterseniz. Ürünün kutusunun yan tarafında özellikleri yazıyor. Burada yine ürünün kapaklarının açılmış bir fotoğrafı var ve bu tarafta da ürünün kutu içeriği yazıyor. Şimdi kutu açılışına geçelim. Çok güzel ve şık bir çantası var. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Gayet kaliteli. Yani üzerine falan bir şey koyduğunuzda öyle zarar gelmeyecek kalitede yapılmış bir çanta. İki tane fermuarı var. Şöyle açayım ben. Evet. İçerisinden kullanma kılavuzları ve garanti belgesi çıkıyor. Ve kumandasının da kullanma kılavuzu var. Bunları şöyle kenara koyalım. Şöyle ürünün kumandası. Güzel bir kumandası var. Ancak sanırım kumandanın pilleri kutunun içerisinden çıkmıyor. Ayrıca bir iki tane, iki adet yani ince kalem pil almanız gerekiyor bunun için. Yine içerisinden adaptörü çıkıyor. Şöyle koyalım, adaptör içinde dursun. Işığımızı çıkartalım. Şunu bir kenara alayım hemen. Gördüğünüz gibi ürün bu şekilde. Gayet şık ve kaliteli bir yapısı var. Şu kapaklarla isterseniz ışığı yönlendirebiliyorsunuz. Işığı göndermek istediğiniz tarafa doğru bu şekilde. İsterseniz daha dar açıdan ışığı gönderebiliyorsunuz. Bu üzerindeki kapakların olduğu kısım yukarıya doğru iteklediğinizde biraz zor itekleniyor ama çıkıyor. Ya da isterseniz diğer ters tarafa da döndürebiliyorsunuz. Bunu bir çıkartmaya çalışayım ben. Şu şekilde gördüğünüz gibi isterseniz diğer tarafa döndürüp tekrar takabiliyorsunuz. İki yönlü de kullanabiliyorsunuz yani. Çünkü ürünün bir tarafı R G B ışık yansıtıyor. Bir tarafı da e, beyaz ve sarı ışık yansıtıyor. O yüzden eğer renkli tarafa çevirmek isterseniz bu kapakları e, renkli tarafa da çevirebiliyorsunuz. Şimdi ışığımızı inceleyelim. Işığın tam şu arka tarafında şurada bir adaptör girişi var. Eğer ışığınızın şarjı yoksa direkt adaptörü de takıp şarj edebiliyorsunuz. Ürünün plastik kalitesi falan gayet iyi bir şekilde. Ürünün üzerinde bir adet çark var. Bu çarkı çevirerek ışığın yoğunluğunu ya da derecesini ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca bu çarkın üzerinde dört tane düğme var ve bir de tam ortasında bir fonksiyon düğmesi var. Çarkın tam üzerinde sıfırdan üç yüz altmışa kadar bir renkli derece kısmı bulunuyor. Bu renkler sıfırdan yüz seksene kadar ve yüz seksenden üç yüz altmışa kadar hangi renklerin olduğunu size gösteriyor. Işığın üç yüz altmış tane farklı rengi var. Ayrıca bu renklerin yüz adet canlılık değeri var ve yüz adet de yoğunluk düzeyi var. Bunlarla birlikte bu renk sayısı daha fazla çoğalıyor. Bu arada bunu da söylemiş olayım. Şimdi isterseniz ışığı bir açalım. Bir bakalım nasıl bir etki yaratıyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şu anda üç bin sekiz yüz Kelvin'de ben ayarlamışım. Işığın bu kısmının iki bin beş yüz ile sekiz bin beş yüz arasında Kelvin düzeyini, yani sıcaklık ve soğukluk düzeyini değiştirebiliyorsunuz. Şimdi bir de R G B moduna geçelim. Şu üzerindeki mod tuşuna basıyorum ve diğer tarafa geçiyor. Gördüğünüz gibi mavi şu anda yanıyor. Burada Hue bölümünde, yani ışığın üzerinde H harfi var, H harfi var. Burada üç yüz altmışa kadar ışığı farklı farklı renk seçeneğiyle ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca bir altında da saturation, yani canlılık kısmı var. O kısma indiğinizde de şu an yüz değerinde. Bunu azalttığım zaman gördüğünüz gibi rengin canlılığı daha da azalıyor. Şu an pembe renkte. Beyaza kadar, şu an sıfıra kadar indim mesela. Beyaz oldu ışık. İyice arttırdığımda yine pembeye dönüyor. Şu an etkiyi şöyle gösterdiğimde görebilirsiniz. Tekrar ışığın diğer renklerini de size göstereyim. Şöyle yüzüme doğru yansıttı. Gördüğünüz gibi bu şekilde farklı bir sürü rengi var. Ayrıca bir yana geçtiğimde ışığın yoğunluğunu ayarlayabiliyorsunuz. Şu anda biraz önce en düşük yoğunlukta ben size gösteriyordum. Şimdi yükseltiyorum bakın. otuzdan biraz daha yükselteyim. Gördüğünüz gibi en yükseğe getirdim şu an. Işık daha yoğun bir şekilde yüzüme yansıyor. Şimdi bir de şeyini değiştirelim, rengini. O zaman daha çok anlayabileceksiniz. Biraz önce açtığımda yoğunluk en düşük düzeydeydi. Şimdi en yükseğe getirdim. Şu arkamdaki mesela mavi ışığa doğru tuttuğumda o ışığı yok ediyor. Daha o ışığı pembe renk yapalım. Pembe renk yaptığımda o ışığı yok edebilecek mi? Şu an gördüğünüz gibi benim bir ışığım var. Arka tarafıma doğru yansıyan mavi renk yanıyor. Şöyle göstereyim. Ona doğru çevirdiğimde yani o ışığı yok edebilecek bir yoğunluğa sahip aslında. Şimdi şu yoğunluğunu biraz daha azaltayım ve sizlere efekt modlarını göstereyim bu ışığın. Bu ışığın on dört tane farklı efekt modu var ve bunların tamamında da bir, iki, üç diye kısımlar var. Toplamda otuz dokuz tane farklı efekt modu var ışığın. Şu açtığım dönüşüm efekti. Bunun üç farklı modu var. Arkaya doğru tuttuğumda görebilirsiniz belki. Şu anda dönüşüm efektinde birinci modu. Bu dönüşüm efektinin yine ikinci modu. Birazcık daha farklı değişiyor ışıklar. Bu da üçüncü modu. Daha hızlı bir şekilde değişmeye devam ediyor. Bir alta indiğimde bu da ışıltı efekti. İkinci seçeneği bastığımda bu şekilde yine ışıltı efektinde. Bu da ışıltı efektinin Üçüncü mod. Bu üçüncü efekt. Bu da disco efekti aslında. Bunun da yine iki ve üç farklı modu var. Bu şimşek efekti. Dışarıda bir şimşek çaktığını düşünün. Bir alta iniyorum. Bu da e, bozuk floresan efekti. Öyle diyebiliriz sanırım. Şu filmlerde vardır ya hani karanlık bir yerde bozuk bir floresan yanar sürekli. O efekt bu da sanırım. Bir alta iniyorum. Bu da televizyon efekti. Yani odada sanki bir televizyon varmış gibi ya da televizyon izliyormuşsunuz gibi bir efekt yaratıyor. Bu efektin de yine iki farklı, hatta üç farklı modu var. Onun bir altında mum ışığı e, efekti var. Şu an gördüğünüz gibi. Kameradan çıkartıyorum ki yüzüme nasıl yansıdığını görün diye. Bir alta indim. Bu da kamp ateşi ya da şömine efekti. Bu efektin de yine üç farklı modu var. Bir altına indim. Bu da havai fişek efekti. Şöyle yukarıya doğru tutayım. Bu da polis arabası. Polis arabası modunun yine iki ve üç farklı modu var. Bu itfaiye, itfaiye efekti, itfaiye arabası efekti. Bir alta indim. Bu da ambulans ışığı efekti. Bunun da yine üç farklı modu var. Bu mod ise sese göre e, tepki veriyor. Yani mesela şu an konuşuyorum. Konuşmama göre tepki veriyor gördüğünüz gibi. Bunu da e, açtığınızda bir müzik çalarsanız eğer o müziğe göre ışık hareket ediyor. Bu modun da yine <laughs> iki, iki farklı modu var. Gördüğünüz gibi konuştukça ben ışık değişiyor sürekli. Ve bir altta da bu da sonuncu mod S O S modu. Acil durum modu yani. Efektleri de bu şekilde ışığın. Toplam on dört farklı mod var. Bunların içindeki bu bir, iki ve üç seçenekleriyle birlikte toplamda otuz dokuz farklı efekt olmuş oluyor. Şimdi bir de ışığın diğer tarafına bakalım. Yani beyaz sarı tarafına bakalım. Gördüğünüz gibi şu an iki bin beş yüz Kelvin'de ışık ve yoğunluk düzeyi de en yüksekte. Evet, şöyle yüzüme doğru çevireyim. iki bin beş yüzden şu an sekiz bin beş yüze doğru yükseltiyorum. Gördüğünüz gibi daha beyaza doğru geçiş yapıyor. Bu ışıkların bir standartları var. Yani C R I ve T L C I diye. C R I Color Rendering Index, yani Türkçesi de şu, renksel geri verim endeksi. Bu tür ışıklarda renksel geri verim endeksinin doksan ya da üzeri olması lazım. Bu ışıkta renksel geri verim endeksi değeri, yani C R I değeri doksan altı. Bu şu demek oluyor.
Güneş ışığına yakın en doğru renkleri bu ışıkla alabiliyorsunuz. Bu değer eğer daha düşük olursa sizin bu ışıkla birlikte aldığınız renklerin videodaki ya da fotoğraftaki karşılığı tam birebir oturmuyor. Yani renksel geri verim endeksi doksan ve üzeri olan ışıklarda bir çekim yaptığınızda daha doğru renklere ulaşmış oluyorsunuz. Bir de T L C I değeri var. Bu da Television Consistency Index. Yani Türkçesi de televizyon aydınlatma tutarlılığı endeksi. Bu değerin de doksan üzeri olması gerekiyor yine aynı şekilde. Bu standartların ikisinin de, yani T L C I ve C R I değerlerinin ikisinin de doksan ve üzeri olması gerekiyor. Bu ışıkta T L C I değeri de doksan sekiz. Bu da yine bu ışıkla birlikte çekim yaparken en doğru renkleri aldığımızın göstergesi. Bu iki değerin de doksanın altında olduğu ışıklarda sizler de fark etmişsinizdir. Gittiğiniz yerde eğer bir ışık başınızı ağrıtıyorsa ya da bir ışık sizi rahatsız ediyorsa o ışıkların bu değerleri genelde düşük oluyor. O yüzden insanların gözünü ya da başını ağrıtıyor. Bu ışıkta öyle bir problem yok. Bunu da söylemiş olayım ekstra olarak. Ayrıca ışığın en üst kısmında ve en alt kısmında tripod yuvaları var. Buralardan tripoda ya da ışık ayağına takıp ışığın sabit bir şekilde durmasını da sağlayabiliyorsunuz. Şimdi kumandasını sizlere anlatmaya başlayayım. Bu kumandayla altı farklı grupta toplamda otuz iki tane ışığı kontrol edebiliyorsunuz. Bu ışıktan set halinde toplam altı grup yaptığınızı düşünün. Dörderli. Bu gruplardaki ışıkların tamamını kontrol edebiliyorsunuz. Şu anda bizim elimizde gördüğünüz gibi bir tane var zaten. Ancak bu ışıktan daha fazla varsa elinizde ve bunları gruplar halinde bir çekimde kullanacaksanız eğer bu ışıkların tamamını tek bir kumandayla kontrol edebiliyorsunuz. Bunu da belirtmiş olayım ayrıca. Üzerinden gerekli kanal ayarlarını yaptığınızda ışığınızı sorunsuz bir şekilde kontrol edebilirsiniz. Tek tuşla altı bin beş yüz, tek tuşla üç bin iki yüz Kelvin'e geçirebiliyorum. Tek tuşla kırmızı, blue, sarı, magenta, siyan, pembe, mor ve turuncu renklerine geçiş yapabiliyorsunuz. Ayrıca tüm ışık değerlerini de buradan kontrol edip yoğunluğunu ve ışığın diğer renk modlarını tamamını buradan kontrol ederek çalıştırabiliyorsunuz. Şimdi kapattım mesela. Direkt kapatabilirim de. Açabiliyor muyum? Evet, güzel. Kumandadan kapatıp açabiliyorsunuz da ayrıca. Bu arada kumandadan bahsetmişken bu ürünün mobil uygulama desteği yok. Bence ürünün olumsuz taraflarından bir tanesi bu. Ürünün bir mobil uygulama desteği olsaydı kumandaya ihtiyacımız olmadan rahatlıkla ürünü cep telefonumuzdan kontrol edip ışık ve efekt değişimlerini yapabilirdik. Bu ışığın içerisinde iki bin altı yüz miliamper bir batarya var. Bu da ışığı kesintisiz tam güçte kullandığınız zaman doksan dakika boyunca kapatmadan kullanabiliyorsunuz. Eğer bataryanız yoksa da içerisinden çıkan adaptörle ışığınızı direkt bir güç kaynağına bağlayıp o şekilde de kullanabiliyorsunuz. Sizin de bana bu ışıkla alakalı sormak istediğiniz bir sorunuz olursa yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.